Haşlayıp süzmeden harika bir makarna tarifim var. Bir adet şöyle orta boy soğanı küçük doğrayalım. Yarım çay bardağı sıvı yağını uygun bir makarna tenceresine alıyorum. Üzerine doğradığım soğanları ekliyorum. Hafif kavuracağım. Soğanlar kavrulurken biz diğer malzemelere geçelim. İki orta boy havuç var. Dilerseniz şöyle aparatınız varsa bununla kabaca rendeleyebilirsiniz. Uzun uzun. Spagetti yapacağımız için ona göre uzun seçtim ben. Eğer böyle bir aparat yoksa da normal havucu bıçakla da yapabilirsiniz. İsterseniz böyle uzun yapın. İsterseniz de küp küp doğrayın, hiç fark etmez. Soğanlar biraz yumuşadı. Şimdi havuçları da ilave ediyorum. bir iki dakikada havuçları kavuruyorum. Çok fazla ölmesin zaten. İkisi de küçük. Çünkü biraz makarnayla da pişecekler. dört tane orta boy domates. Domateslerimi yazın dolaba koymuştum bu şekilde. Gerçekten çok pratik oluyor. Bakın şöyle silikon kalıplara rendeleyip çiğden koyar, koyarsanız böyle rahatlıkla da kullanabilirsiniz. İşte dört tane domates. Bu şekilde şimdi tavaya alıp kavuracağım. Öncelikle bir yemek kaşığı salçayı güzelce kavuralım. Şöyle çiğ kokusu kalmayıncaya dek. Daha sonra da domateslerimi kullanacağım. Yazdan domates koydum. Çok iyi oldu. Şimdi gerçekten şu anda kilosu elli liraya yaklaştı. Bir de bezelye kullanacağım bu tarif için. Şöyle e, maalesef bezelyeyi böyle dolaba koyamadım bu yaz. Onun için bu şekilde kullanacağım. Şöyle yayla marka ama hiç kullanmadım daha önce, nasıl bilmiyorum. Konserve satılanlardan bezelye kullanabilirsiniz. Salçam güzelce kavruldu. Şimdi domateslerimi ilave edeyim. Domatesleri de güzelce kavuralım. Bezelye dört yüz gramlık. on dört on beş lira kadardı fiyatı BİM'de. Hemen şöyle bir bardak alıyorum. Sudan geçirip bunu da ekleyeceğim. Bezelyeleri de ekliyorum. iki dakikada böyle çevireceğim. Bir tatlı kaşığı, çok dolu değil, tuz ekliyorum. Daha sonradan ekleyebiliriz. Biraz da yarım tatlı kaşığı kadar da pul biberi ekliyorum. Şimdi üzerine çubuk makarnaları alalım. İstediğiniz makarna türüyle yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Kaynatıp süzmek yok. Gayet kolay bir tarif. Şimdi klasik bardağıyla beş klasik su bardağı su ekliyorum. Daha sonra sert gelirse bir bardak daha ekleyebilirsiniz.
beş bardağı ekledim. Orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Şöyle biraz ayıralım. Kapağı kapalı bir şekilde pişiriyoruz. altı yedi dakika sonra şöyle bir alt üst ediyorum. Eğer istediğiniz kıvamda değilse biraz daha su ekleyebilirsiniz. Gerçekten harika gözüküyor. Hemen alalım. Vaktiniz olmadığında bu kolay yemeği hemen yapabilirsiniz. Hem ekonomik hem de kolay bir tarif. Çok da doyurucu. Deneyeceklere afiyet olsun.